Üç, dört.
Re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, do, si, la, sol. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si, la, sol, re, re, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa.
Bir daha.
Re, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa.
Devam.
Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re. La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Sol, fa, mi, mi, re, re, la, sol, fa, mi, re, do. Fa, mi, re, re.
Re, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, do, re fikiriz değil mi? Sonra ne yapıyor? Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re. Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re. Buyurun. Burası üç, dört. Fa, sol, si,
Si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re.
Bir daha burası.
Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re.
Hep beraber bir daha.
Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re.
Ben de la, sol, la, fa, mi, re, mi, fa, la, sol, la, fa, mi, re, mi, fa, la, sol, la.
La, sol, la, fa, mi, re,
Evet.
fa, mi, re, mi, fa, la, sol, la, fa, mi, re, mi.
La, sol, fa, la, sol, la, fa. Sol değil.
La, sol, la, fa, mi,
La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa.
La, sol, la, fa.
La, sol, la, fa. Buyurun.
La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa.
Bir daha.
La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa. Sol, sol, la, fa, mi, re, mi, fa.
Bir daha, bir daha.
La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa.
Ben de sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Sol, fa, sol, pardon. Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Sol, fa, sol, fa, fa, bakmadan da olmuyor. Sol, fa, sol, re, fa. Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Ne yapıyordu arkadaşlar? Çektirdik. Ne diyorduk biz o çektirmelere küçükten böyle? La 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 la.
Glissando.
Vay.
Çektirme
Buyurun. Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi,
Fa. Sol, Sol, mi, re, do, re, mi, fa.
Sol, Fa, sol, Bir daha.
Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa.
Bir, iki, üç, dört.
Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa.
İki, üç, dört.
Sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa.
Tamam mı? Buraya kadar tamam. Şimdi o üçüncü porteden re, la'dan alalım. O aceme kadar. Fa. Bakmayın dörtlü yaptırıyorum da üçlü o. Ben bunu görüyorum. Sadece kalıp tutsun diye. Tamam mı? Buyurun. Re, la, üç, dört.
Re, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa. Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re. La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa. Sol, fa, mi, mi, re, re, la, sol, fa, mi, re, do.
Tamam, devam etmiyoruz.
Fa, mi, re, re.
Şu benim kafama takıldı. Şurada bir hani bir şey derler ya, düzen. Çektirme çektirme gelmiş ama üstteki portede bir tanesini çektirmesiz yapmış. O zaman alttakini de standarta uyması adına onu da kaldıralım veyahut da üsttekine de koyalım o noktayı. Değil mi? Na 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 gibi. Na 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 değil de na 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 çektirmeli olması gerekiyor. Üçlü, üçe bir kalmış o. Onunla da bir nokta koysanıza. Benden olsun.
Üçüncü portede
La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa. Ama
Mi, fa, sol, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, re. La, sol, la, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa.
bir, iki, üç.
Sol, fa, mi, mi, re, re, la, sol, fa, mi, re, do.
Bir, iki, üç.
Fa, mi, re, re.
Güzel. Tamam mı? Dönüyor ağzımız artık. Devam ediyorum. Re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, si, la, sol, fa. Bu kadar. Buyurun. Üç, dört.
Re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, si, la, sol, fa.
Bir daha.
Re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, si, la, sol, fa.
Bir daha.
Re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, si, la, sol, fa.
Bir daha.
Re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, si, la, sol, fa.
Devam.
Sol, la, sol, la, sol, fa, mi. Fa, sol, fa, sol, fa, mi, re.
Mi.
Fa, sol, sol,
İyi ki bıraktım.
Bu su içtirmedi. Sol, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re. Bu kadar. Evet, altın üçüncü forte. Fa, sol, fa, mi, re, fa, sol, fa, mi, re. Bu devam edeceksiniz, o kadar değil. Üç, dört.
Fa, sol, fa, mi, re, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re.
Bir daha. Fa, sol, fa, mi, re.
La, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re.
Bir daha. Re'den fa'ya çıkamıyor musunuz arkadaşlar? Bir de ses düşüyor okurken. Birbirine uyuyor, düşüyoruz. Birimiz böyle bir yapıyor şeyi. Fa, re, re burada, burada kaldı. Fa, re, do, do, si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re. Tamam mı? Fa, sol, fa, mi, re. Üç, dört.
Fa, sol, fa, mi, re, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, si, la, sol, fa, sol, sol, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re.
Güzel. Alıştık mı?
Evet.
Bence alıştık. Bakmayın öyle şey durduğuna. Akı, akıyor.
Hocam nikriz mi var şurada?
Do, mi, mi, re, mi, re, do, re. Teslimi de yapalım. Böyle bir bırakalım. Zaman geliyor çünkü. Es. Mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la. Tamam mı? Üç, dört. Es.
Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la.
Pardon, sesi alalım. Üç, dört.
Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la. Do, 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 re, la, si, do, si, la, do. La, si,
Evet. Do, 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 re, la, si, do, si, la, la, sol, fa. La, si, do, si, la, sol, fa, mi falan gibi böyle bir şey oluyor ister istemez. La, si, do, la, si, do, si, la, la, sol, fa. La, si, do, si, la, la, sol, fa. Sol, la, si, do, la, si, sol, la, fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, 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 sol, fa, mi, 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 fa, mi, re, re, do, re, fa, fa, mi, re, re. Tamam mı? Biraz daha sayayım A öyle. Sonra hızlanırız. Mi, fa, mi, re, üç, dört.
Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, do, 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 re, la, si, do, si, la, fa, sol, fa, sol, la, si, do, la, si, sol, la, fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa.
Oktav. Sol, fa, mi,
Mi,
fa, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, re. En sonu bir daha yapalım. Fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi. Üç, dört. Fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa.
Sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re,
Son kez okuyorum. Fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, re. Ezberde bakın artık. Arkadaşlar iki kere baktım ya topu topu. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re. Anladınız mı? Si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa. Buyurun. Sol, fa, mi, mi. Buyurun. Fa, mi, re, re,
re, fa, mi, re, re.
Orta başı. Fa, si, la, sol, fa, mi, re,
mi, fa. Sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, re.
Biraz daha vurgulayın üçlüyü, üçlemeyi. Sol, fa, mi, mi, sol, fa, mi, mi. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re,
do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Fa, mi, re, re, do, re, fa. Mi, re, re.
Şimdi porte başı. Hadi buyurun takılmayız diye düşünüyorum. Üç, dört.
Fa, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa. Sol, fa, mi, mi. Fa, mi, re, re, do, re, fa, mi, re, re.
Okey. Tamam. Kafasını aldık. Haftaya pazartesi.